Erzurum polisi kentin huzur ve güvenliği için çalışıyor. Ekipler gece gündüz demeden her yerdeler. Erzurum İl Emniyet Müdürü Kadir Yırtar talimat verdi. Polisler kent genelinde denetimlerini artırdı. Ekipler zaman zaman cadde ve sokaklarda uygulama yapıyor. Kentin en işlek noktalarında 7 gün 24 saat esasıyla görev yapıyor polis ekipleri. Meskun mahalleler ve metruk yapıları da sık sık kontrol ediliyor. Bu görüntüler Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nün sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. Yunus polislerinin motosikletle yaptığı devriyeye ait görüntüler gece gündüz cadde sokak şehrimizin huzur ve güvenliği için daima yollardayız notuyla paylaşıldı.